İman eden kulda Cenab-ı Allah'ın tecellileri görünür. Ve Cenab-ı Allah o kutsi hadiste belirtildiği üzere ben bir kulumu sevdiğim zaman onun gören gözü, duyan, işiten kulağı, yürüyen ayakları olurum der ve devamı da vardır. Dolayısıyla insanın gönlüne de yine aynı şekilde dağlara taşlara sığmadım, mümin kulumun gönlüne sığdım dediği üzere onda Cenab-ı Allah'ın o güzel hali tecelli eder. Böyle olunca da öyle insanlarda yine o güzellikler adeta bir frekans gibi yayılır. Öyle gönül dostlarının, öyle gönül ehlinin yanında, yakınında bulunan insanlarda da o güzellikler hissedilir olur. Hissederler. O gönül insanları o güzel tecellilerin etkisiyle insanlarda bir huzur, bir hoşluk meydana getirirler. Dolayısıyla hasta gönüllere şifa olur öyle insanlar. Her varlıkta Cenab-ı Allah'ın varlığına şahitlik, birliğine şahitlik ettiği için her varlığa yardım eder. Bu yardım sadece bir işin ucundan tutmak da değildir. O hal ile mümkündür. Bu, yani onun yardımına koşar, maddi manevi yanında olur, hizmet ahlakıyla ahlaklanmıştır. Onun her hali Cenab-ı Allah'a hizmete dönmüştür. Hiçbir varlığı ayırt etmeden o varlığa karşı hizmet yönünde tavır ve tutum içindedir. E böyle olunca da yardım etmek çok çeşitli olur, değil mi? Kimi mal ile, kimi mülk ile, kimi söz ile, kimi ilim ile, kimi bilim ile, kimi sanat ile. Her türlü o güzellikler insanlar arasında böyle böyle akar gider. Ama kimdendir, neredendir? Hak'tandır, halkadır.